Murder Mystery oynuyoruz. Yaşasın. Özel serverda bir ve bir yapacağız. Tabii buna bir ve bir denebilirse. Bence denmez. Ops. Bu arada Melis'e bir teknik sıkıntı var Berra. Bu turu birlikte oynayacağız. Galiba. Melis donmuş. Çünkü Roblox bu aralar iyi değil. <laughs> Her zamanki gibi.
Ben mırmışım.
İşte mükemmel bir şerifim ben ya. Böyle bir şey olamaz. Kıskanın. <laughs> Hadi bakalım. Melis geldi neredeyse. Neredeyse.
Geldi işte burada kafamda.
Tamam. Hadi. Hadi bakayım. Oğlum konuşun ya.
Ben ne konuşabilirim?
Ne bileyim ben. Allah'ın sıkıcıları ya.
Ya ne bileyim ya. Bir konu aç sen de.
Ben mi? Daha tur başlamadığı için konu açamıyorum.
Ne? Ben buradan konuşamıyorum.
Ya. Ya neden yakınımda geliyorsun?
Bak ablam bazen de murder olunca yalan söylüyor. Saklansam falan diyorsan murder.
Ya geri zekalı, daha murdırır mıyım?
Berra.
Görmemiştim bile.
Berra yardım et. Berra
Ne? Ne oluyor?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor?
Sıksana bana sık.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Sık bana. <laughs>
Niye? Sıkayım tamam.
Sık da tur biz.
Çünkü why not?
Ya bekle şurada ya.
Sıkayım da ablamı kapat. Al sana bekle, al sana bekle.
<laughs>
Melis ya, of ya.
Her yer ayak izi.
Oh oh. Saklan orada kız. Hmm, Melis almaya gidebilirsin belki. Yok gidemez misin?
Ya Berra bir şey söyleyeceğim. Çeneni kapatır mısın acaba? Ya Melis alırsa zaten benim bütün turum çöp olur. Ay. Ay.
Ay abla. Hiç kazanmanı da istemem.
Nasıl gelsem? Gelemem ki.
Oraya gidebilirsin
Girmez.
Vallahi korkuyorum.
merak etme. Oraya gidebilirsin, orada değil. Ha, tamam orada bekle, orada bekle.
Tam da oradan oradan beni vurur ki. Ya ben nasıl geleceğim?
Gel canım hadi gel.
Ya oraya gelemem ki ben.
Zıplayarak gel. Öf.
Aynen Berra, zıplayarak. Spam jumper'lık yapacağız bir de. Bir onu yapmadım kalmıştı zaten. Korkuyorum.
Ya el hareketleriyle ne yapıyorsun Berra?
Zaten arkaya tutayım beni. Bak yapabilir misin?
Ya ne yapabilir misin? Zıplıyorum.
La.
<laughs> Kafamı vurdum. Hadi ya. Oh, oh, oh.
Ya ama sen de spam jumper'lık yapıyordun
Ama ne yapsın?
Ay,
ya.
Ama ne yapsın?
please.
Çok küçük mü hep?
Please susunuz.
Ya o zaman neden seçtiniz ya?
Ha, please susunuz.
Ben seçtim.
Ay, gidiyordu. <laughs>
Ben şerif değildim ki, benim görevim değildi.
Of.
Ölmeseydin. Bana mı veriyor hep?
Korktum. Ay. Kendine güven please.
Bence artık kendine gelmen lazım diğer tur.
Ben mi?
Evet.
<laughs> Kafana o şey yaptım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Gel bin gidelim.
Kafama, kafama, kafamı kapının direğine çarpmıştım. Taş şuraya böyle kafamı çarptım. Zıplayamadım. Kafam acıyor. Gıcık. Ay.
Aynen ya, çok gıcıksın Berra.
Yoluma taş koydular. Neyse tamam, ben geçerim. Vay.
Ya bu bana oynuyor.
Ya sen
Vallahi bana oynuyor ya.
ya bence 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 sen nereden biliyorsun benim şerif olduğumu?
Ben de vururum sanıyorsun. Gel. Gel sık o zaman.
Ya Berra.
Aa, çıkarttın.
Aa, burada burada.
Ay!
Ay basmıyor basmıyor. Oo, basmıyor. Allah'ın cezası gerizekalı silah. Niye basmıyorsun?
Nerede öldün? Nerede öldün?
Ya. Ya böyle bir şey yok ama bir şey söyleyeceğim. Orada bekliyordu o. Melis. Bitti.
Ama orada bekliyorsun ya.
Ya bekliyor o zaten orada.
Kafasını gördüm. Bana ne bana ne.
Bir şey diyeceğim zaten.
Neredeydi silah?
Bak fark ettin mi ben?
Burada.
Fark ettin mi? Ben ilerlediğimde ben ilerlediğimde kapı orada bekliyordu.
Bak. Ama bak orada bekleme diyorum ya.
Bekledi zaten orada. Gizlenmişti orada. Görmesen var ya kesin G G'ydi zaten, G G yani.
Ama olmaz böyle. Ben böyle oynamak istemiyorum yani.
Ya ne yapalım? Berra'yı mı banlayacaksın serverdan?
İsterdim.
Melis, Melis ister iste ister istemez zaten bütün e, Murder Mystery'deki serverlerde bir tane e, Wallcamper vardır mutlaka.
Bir şey söyleyeyim mi? Demin <laughs> Zaten değil mi? Lütfen. Bütün serverlarda olduğu için bizde de olması gerekiyor.
Evet.
Allah'ın emri.
Tabii Melis mesela.
Lütfen. Allah'ın emri sensin.
Ben Wallcamper değilim.
O Wallcamper değil.
Göreceğiz göreceğiz Melis. Sen de murder ol.
Ya Beraş. <laughs>
Ya şimdi bir şey söyleme ya.
Yo shut up diyecektim.
Ha, tamam.
Allah aşkına.
Bak ben söylüyorum. Bu bana oynuyor.
Aga be.
Ay siz artık bir ve bir mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yapın.
Ne?
Yalnız bir v. Dur bir düzgün bir v bir yapalım bari.
Hadi. Ya oha diyorum, böyle bir şey olamaz. Vallahi böyle bir şey olamaz ya.
Ya sen de hep kaçma ya. Kaç tane şerifimiz var sanıyorsun?
Oh.
Abi buna şeriflik
Aa!
Ya bir şey diyeceğim Allah aşkına.
vermeyin.
Normalde yapmam böyle bir şey ama gerçekten bunu hak ettin. O şekilde.
Bana niye vermiyor?
Ha?
Bana niye? Bir de oh diyor ya. Senin görevin İnno'ları korumak. İnno bile öldü senden önce
Ama bir şey soracağım. Melis,
<laughs>
ya.
Melis söyledi ama siz bir v bir mi yaparsanız ne yaparsınız dedi. E ben ablamın murder olduğunu anladım. Bana
Tamam.
E sıkamadın
niye olmadı o zaman?
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
ki.
Bir şey söyleyeceğim.
Sorun o değil.
Zaten sorunumuz o değil. Sorunumuz senin sıkamaman. Ve ve orada beklemen.
A
Ayrıca benim kapıya sıkışıp da artık orada da vurabilirdin. Ve ben böyle bir şey görmedim aslında.
Düzgün oynamıyor ki arkadaş.
Yani birazcık. Bu arada eğer vurursak birazcık daha az andırmaya çalışalım please. <laughs> Lütfen. Oh. Ya git buradan.
Ablam murder.
Ya ya uzak dur.
Üf ya. Yine aynısı.
Ya Melis. Peşimde durma.
Ya ne yaptım ya? Ben peşinde miyim senin?
Aa. Murder mıymışım Berra?
Neden peşimden koşuyorsun?
Aa Melis.
Aa!
Abicim, abla, abla, abla özür dilerim abla.
Ben dondum yalnız. Yine mi ya?
Geleyim mi?
Bir dakika ne?
Ne?
Ben de şu an ekran farklı yalnız.
Yaşıyor mu ya?
Ne oluyor ya?
<laughs> Birimiz dondu bilmiyorum.
Melis'e Melis'e bir şey diyeceğim, Melis'te yaşıyorum.
Ben dondum sanırım.
Oha, bir şey diyeceğim.
Yaşıyorsun ama yerinde sekiyorsun.
Melis dondu çünkü.
Silahım uçuyor.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, siz çok enteresansınız. Melis, bunda acıma yok.
Ben görmüyorum şu an. <laughs> Ben hala yaşıyorum.
Ben de ben de görmüyordum.
Ne oluyor ya?
Silahların hepsi havada. Ee, bunun için endişelenmeli miyiz?
Ben sanırım çıkmalıyım.
Ha? Neden?
Benimki çok donuyor.
Tamam, çık gir yap.
Melis için iki kere vurdum.
Hı? Değil mi? Melis'i iki defa vurdu.
Donmuş çünkü artık.
Bir şey değil mi? Beni de bana bıçak atmadan ben kendiliğimden öldüm.
Ben bunu saymıyorum.
Sayma.
Sayma. Say biz saymıyoruz.
Zaten sayma. Ya Roblox sıkıntılı. Bizim yapacak bir şeyimiz yok. Lütfen.
<laughs> Oyun bana oynuyor. Roblox bana oynuyor.
Ya bir yere git.
Hep bana oynuyorlar bunlar.
Bakıcı abla geri gel. Beni bu anneyle baş başa bırakma.
Bakıcı abla. <laughs>
Siz yine dalga mı geçiyorsunuz burada?
Bir şey söyleyeyim mi? Bana de güzel. Hadi hadi hadi. Hadi.
Anam ablam mırdermiş. Şerif sen ne olur sık şunu.
Ya ne murdırırı? Kasıyor zaten hepiniz. Yerinizde yürüyorsunuz.
Aa, Melis yardım et.
Oba.
Aa, böyle bir şey yok. Çok uzak. Ama bir şey diyeceğim. Benim bir planım var şimdi, o olmuyor. Allah aşkına.
Ya sıksana şuna ya.
Pişt, Allah aşkına.
Öldür şunu vallahi öldür.
Vallahi bak. Öyle yapacağım zaten. Sen...
Ben sıkabilir miyim?
Ha?
Gerçekten sıkmak istiyorum şu an şuna.
Yok.
Geliyor.
Tipe bak, tam bir gıcık tipi.
Ha?
Ama öldürmüyorsun değil mi? Beni öldürmüyorsun değil mi?
Ha yok ya. Allah Allah. Melis neredesin acaba? Ben...
Hayret. Neredeyim acaba?
Hayret. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Aynı anda hem yürürken hem de şey bıçak atamıyorum ben tablette. Hadi.
Aa, artık ben öldüreceğim şunu.
Ay olmadı.
Sıkabilir miyim?
Ha?
Gerçekten sıkabilir miyim?
Ya öyle bir şey olmaması gerek. Vay!
Aa, çok yakın.
Çok güzel geldi.
Koru beni Şerif.
Ya ne alaka ya?
Şerif abla.
<gasps> Korumuyorum canım ya.
Şerif abla Allah
Seni mi
Yalnız
seni.
koruyayım ben?
bir şey diyeceğim. Çok çok güzel gelmiş tabii ki.
Abi ne yapıyorsun?
Aa! Ha? Benim nereye basacağım makul, makul değil ki. Herhangi bir yere basabilirim. Neredesiniz? Çıkın, çıkın, çıkın.
<laughs> Burada bekliyor. Ya sıkabilir miyim? Vallahi sıkmak istiyorum şu an şunu.
Gel bakayım.
Come here.
<laughs> Ben orada yalnız.
Gerizekalı ya.
Ya ben artık... Ama ne yapıyorsun?
Ha?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ya bir tane uğraşım var.
Gel ya.
Aa, çok güzeldi.
Vallahi sıkacağım şunu.
Ya ben fırlatamıyorum.
Bak vallahi gıcık oldum, sıkacağım şunu.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Ekranımı da göremiyorum. Arkamda çünkü.
Ya yeter ya.
Melis.
E bıktım, ne yapayım?
İnanmıyorum. Aga be. Benim için, benim için canını verdi.
Ama bu haksızlık ya.
<laughs>
Ya ne yapabilirim?
Ya sen de toksit olma.
Gıcık olma.
Ne yaptım ben?
Lütfen bebecim ağlama. Lütfen. Bebekler ağlamasınlar please. Bazı bebekler ağlıyorlar. <laughs> İttirme. Aa! <laughs> Sırtım. Zaten ya ya yapma.
Hayır.
Aa, gerizekalı. <laughs> Ne yapıyorsun?
Of efendim.
Ben ne diyeyim? <laughs> Ne diyelim?
Ben ayna bulamam.
Ha? Çocuk mu sahipleneceğim ben?
Öf.
Ne oluyor, ağlamayın. Uzak durun. Berra murdurur.
Ben bilemiyorum.
Çıkar. Melis sen misin? Melis. Aa! Senmişsin, anladım.
Aa evet benim.
Oo!
<laughs>
Bir şey demeyeceğim.
Biliyorsun gerçekten beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum.
Yapma gerizekalı.
Arkadan dürten ben.
Beni, beni dürtüyor. <laughs> Yapma. İşte yan yana olma şeyi.
Ya yapma ya.
Ya.
Taraf da güzel buraya git.
Ya orası biraz dar.
Burası burası dar değil mi?
Bir şey diyeceğim de. <laughs> Bir şey dersem bir çuval incir.
Bence orası daha geniş, daha iyi.
Bir çuval incir ayva olur o yüzden. <laughs> Bum. Hadi bakayım. Ya çok uzun bekliyoruz, bu ne ya?
Evet ya.
Ayna mayna var mı? Ayna mayna.
O ne annem ana?
Ayna ayna.
Ayna ayna mı?
Kendime bakacağım.
Annem ana.
<laughs>
Annem ana yok. Berra. Ay Melis. Melis.
Hmm.
Berra murdurur.
Melis murderır.
Ben, ben, ben mi?
Çünkü ben innocent'ım.
Ben ne yaptım?
Murdurur. Berra uzak dur.
Ben innocent'ım ya.
Ya Berra. Bir şey söyleyeceğim.
Aa ne uzak durması? Kaçıyor senden.
As
Bak vallahi sıkarım.
Melis sık sık sık.
ya gel sık o zaman.
Bekleme bekleme sık.
Berra geliyor. Berra oradan.
Aa! Ya ne yapıyorsunuz?
Ben değilim.
Neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Melis ya. Melis ya.
<laughs> Gerçekten komikti.
Abi niye böyle rol yapıyorsunuz siz?
Ben mi? Ben güzel rol yaparım.
Aa! Bak sıkarım vallahi sıkarım.
Sık.
Sıkarım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Temas var.
Aa!
Temas var.
Hadi dokunma.
Bu benim arkamdan şey yapıyor, dürtüyor.
Dürtmüyorum hadi.
Dürtüyorsun.
Dur bir bir yapalım mı?
Ha?
Sık.
Ay.
Abi sana ne diye sordum ben?
Ha? Ay ne bileyim.
Ha, öpeyim canım.
Iy. Rezalet. Çamaşır suyu olan çünkü <laughs> iğrenç. Evet, öpülmekten nefret ederim. Dir. Ne? Artık bir şey söyleyeyim mi?
Beynim dönüyor.
Harbiden zaten öpülmekten nefret ediyordum. Artık iki katı nefret ediyorum.
Hele var siz <laughs> siz, siz hiç öpmeyin beni.
<laughs>
<laughs> Siz gidin birbirinizi öpün. Zekalılar ya. Bakar mısın? Ya,
Sen bizi mi izliyorsun oradan bakayım?
ya geri zekalı ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi
Ablamın murder olduğunu anladık.
Evet.
sizlere fasulyenin faydalarını anlatacağım.
Melis arkandayım.
Berra fasulye. <laughs>
Melis arkandayım. Melis hayır ya.
Anam şerifmiş ya.
Güvenmiştim sana.
Ne sandın?
Ah canım benim. Aa camperlık. <laughs>
Hello guys.
Güvenmiştim sana. Melis camperlık yapamaz. Yürü git.
Camperlık yapıyor orada.
Hı.
Kanka orada ben varım.
Aa!
Aa!
<laughs> Lütfen anırmayalım.
Lütfen. Orada ben varım ayrıca.
Hı, Melis şimdi camperlık yapmıyor. Yapıyor.
Yo.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sussana sen bir. Harbiden camperlık yapıyormuş.
Yo. Ben daha yeni geldim burada bir ve bir
Yalnız
İşte.
yapmak.
mükemmel sıktım var ya.
Abla ya. Tam vuruyordun.
Böyle bir güzel sıkma yok. Ya videoyu tekrar izlediğimde diyorum ki ben geri zekalı mıyım? Niye böyle sıkmışım falan. Ben geri zekalıyım.
Ya çıksana elinden ya. Bu kadar basit.
Tamam.
Oh.
Şöyle geri dönelim. Nice.
Arkadaşın yapacak hem ötesi olmadığı için.
Ne alaka? Olabilir yani.
Bana fakir mi diyorsun?
Hayır ya.
Ama şöyle bir şey var. En
Estağfurullah.
E,
azından camper olmamaktan daha iyidir yani.
e, bu şekilde benim zevkime şey yapamazsın.
O da biraz. Ay canım benim.
Kim?
Sen.
Oha bir şey söyleyeceğim. Map'ler hayatımda bu kadar iğrenç olmamıştı.
Evet. En güzeli bu bence.
Bu çok bu bu çok kötü.
Şu şu şu.
Hayır o da kötü.
Onu seçelim belki murder falan.
Evet.
Burada mı?
Müdürlere bakarız buradan. Ay.
Olmadı, boş ver. Bir şey olmaz.
Aa! Aga be. Yazık oldu. Hadi hadi yapın.
Bak bizi izliyor oradan. <laughs> Gel bakayım buraya.
Ya. Allah'ım ya Rabbim. Ha, ne yapsam suç. Ya. <laughs> Bir şey söyleyeyim, Melis'im buradadır. Ben şerif olacağım herhalde.
Ya ne alaka ya? Murder olsam ona şükrederim ben.
Ya bir şey diyeceğim, ben burada kazanamam.
Aa, hangisi?
<laughs> Bilmiyorum. Buraya mı geliyor?
Biri gelirse var ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Biri gelirse var ya ben.
Bana Berra, Berra biraz şu an çok şüpheli geldi.
Ee!
Geliyor! Bana geliyor.
Ha sen orada mıydın? Benim kameram aslında.
Birinin kimin bıçağı var?
Abi gider misin ya?
Benim kameram aşağı bakıyor da.
Kimin bıçağı var?
Ya öyle ben de sorarım ya. Basit.
Kimin bıçağı var?
Geliyor.
Benim bıçağım var.
Geliyor.
Aa! Oha, hitbox'a bak. Ya yuh ya, böyle bir şey olamaz ya.
Ablacığım bu ne ya?
Ha?
Gel erkek sen gel. Adam sen gel.
Adam sen gel.
<laughs> Erkek sen diyorum.
<laughs> Erkek sen gel.
Gelmiyorum. Gelmiyorum.
Camperlık mı yap?
Camper pisliği seni.
Camperlık yapıyor. Camperlık yapıyor. Hız kullandı, hız kullandı, hız kullandı.
Oha öyle bir şey var mı?
Hız kullandı, yasak.
Ama yerimde do- ama yerimde dolanıyorum.
Tur iptal, tur iptal, tur iptal. Tur iptal, tur iptal, tur iptal. Ya bir şey söyleyeceğim, sen harbiden bak beyne ihtiyacın var.
Ya camper yapma diyorum yapıyorsun ama böyle olmaz ki.
Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Normal bir ve birlerde güç kullanabiliyor musunuz? Ha?
Evet. Ah!
Evet mi dedin? Evet diyenlere iki katı beyin lazım o zaman.
<laughs>
Ha? Zaten senin iki tane senin zaten iki tane beyin hücren kalmış Berra.
Oh ne?
Bir tanesi yemeğe, bir tanesi uyumaya yarıyor.
Ama camperlık yapıyor gerçekten.
Sen
Hayır, fırlattı zaten.
E tam aynı ama orada camperlık yapmaması lazım.
Şöyle zaten hepimizin vurması veya fırlatması için yerimizde durmamız gerekiyor. Anladın mı? Hiçbirimiz bilgisayar değiliz çünkü. Zaten tabletler Allah kerim yani burada. <laughs>
Ya ben söyleyeyim, ben Berra'yla oynamayı sevmiyorum gerçekten.
oynama o zaman.
Ne camperlık ne wild camperlık, her şey var yani.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Her türlü var.
Başkalarıyla oynamaktan iyidir. Niye biliyor musun? Başkaları camperlık yapsa laf anlatamazsın. Burada arkamda iki tane çaksam zaten yapışıyor yere. <laughs>
Tableti bıraktı.
Evet.
<laughs>
Ben görüyorum şu an tabletini.
Evet ben.